Televizyonu kapatsa herhalde Galatasaray maçı kazanmıştır diye düşünür. Ama skor tabelasında Eintracht Frankfurt beş, Galatasaray bir yazıyor.
Boğazım ağrıyor. Konuşmak da zor. Seni anlıyorum yani. Kolay değil.
Yani evet.
Çünkü
Çok acayip bir skor oldu.
ya maçı izlemeyen birine desen ki beş bir, ya ne yaptı ya ey reziller der bak. Hmm. Ne yalan söyleyeyim. Ama otuz yedi dakikalık bölüm var. otuz yedinci dakikadan doksan dörde kadar olan bölüm var.
Aynen. Onları ayrı ayrı konuşacağız.
Abi ilk otuz altı dakika hiçbir sıkıntı yok. Sané'nin tek olumlu hareketi var. Sané'nin.
Ona, onu da ayrıca konuşacağız.
Sané gözünü seveyim. Sané buralar için alındın. Bir topu götürdün, Yunus'a verdin. Pas verdin. Asist yazdık çünkü Yunus çöktü, uzak köşeye tertemiz bıraktı.
Şahane gol.
Onun dışında top kayıpları ha bu arada hiç. Hani asist yaptı ama top kayıpları. E bir sıfır öndesin dakika sekiz. Bir Almanya deplasmanına gidip başlayabileceğin en iyi şekilde başlıyorsun.
Evet.
Bundan daha iyisi olamaz bak, tahmin edilemez bir durum. Dakika sekiz. Adamları demoralize ediyorsun. Ondan sonra da rakip böyle bir net bir şey üretmiyor. <clears throat> Ama golü atan Yunus topu bir kaptırıyor. O Japon oyuncu Doğan vuruyor.
Doğan.
Ya dedim ki ne dipledi? Bir baktım Davinson'a çarpmış. Bir bir. Hadi tamam olabilir ya.
Aynen.
Olabilir. Topu kaptırdın. Başka bir şey üretmiyor ha. Bak. Muhteşem gol atan Can bile sahada yok. Bak sahada yok.
Yok, hiç to topla, topla buluşmuyor o sırada.
Adam topçunun tilla zaten. Ceza sahası dışı, ceza sahası içi gol atan. Kötü de gol atmayan bir oyuncudan bahsediyoruz ki üç bir kaybettikleri Leverkusen'e karşı bile dönen topa tekte vurdu. Çok güzel gol attı. Sahada yok he. Düşün bak, o sahada yok. Abi son yıllarda en şok olduğum maçlardan biri biliyor musun? Maç başlangıcını izleyip ilk otuz yedi dakika, bu maç on iki dakikada devre arası oldu.
Değil mi? Ya ilk
Düdük çaldı üç bir. Anlamadım bak.
ilk yarının üç bir bitmesi inanılmaz hakikaten.
Sesim kesildi. Ne ara üç oldu? Doğan vurdu, Davinson'a çarptı, hop kendi kalesine. Ondan sonra ceza kenardan bir orta. Can yalnız çok iyi döndü, vurdu çatala.
Çok güzel burada, evet.
Çıkmaz. Adam zaten çataldan aşağı gol atmıyor. Maşallah yani inşallah milli takımda da daha çok değerlendirilir de bugün özellikle de izledim o golden sonra filan oynasın. Hadi onu geçtim. Serbest vuruş.
Abi Galatasaray'ın boy ortalaması inanılmaz. Kenardan bir orta, Burkoft, adını bile zor söyleyeceğimiz oyuncuların offside var mı yok mu tartışmaları, o bence geriden geldi, vurdu. üç bir. Ben anlamadım abi. on iki dakikada üç tane gol yedik. Böyle birbirimize bakıyoruz.
Aynen.
Bu maç
Şoka gir, şoka şok geçirdik yani.
Yunus attı böyle bir sevinç. Kimi diyor Kerem mi? Bana yazıyorlar Nihat abi senin gibi sevindi falan filan bilmem ne yazarlarken yemin ediyorum oraları düşünürken vay be hadi be ilk golü atıyorsun da sekizinci dakika Galatasaray gidiyor derken devre arasına üç bir girdik ya. Ben şok oldum ne bil bak hayatımda böyle bir maç olamaz. İlk yarının karşılığı üç bir değil ya maçı izlediğinde. Ne yalan söyleyeyim ya. üç bir değil. O İlkay'ın frikikte penaltı hop ceza sahası dışı.
Hı hı.
Penaltı kaç? dokuz metre, on sekiz metre, yirmi, on dokuz metre diyelim.
Evet. Evet, aşağı yukarı.
Baba vurur gol atar derken Allah'ım kimsenin beklemediği pası veriyorsun. Barış Alper Yılmaz Frankfurt'tan vurdu Münih'e. Ya çok kolay. Uzak köşe yerden vuracaktı Yunus'un vurduğu gibi. Gelişine. İki olsa var ya bitirdin rakibi. Bak bence kırılma anı. Hedef göstermiyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın.
Her, her maçta oluyor böyle kırılmalar canım.
Ama dakika yirmi üç ya. sekizde atmışsın. Friki'yi kazanmışsın. İnanılmaz. Kimsenin beklemediği pası vermiş İlkay. Anladın mı? Onu bir atsa iki sıfır olsa var ya bambaşka maç izleyeceğiz. Abi ilk yarı iki sıfır girmen gerekirken üç bir girdik ya. Ben şokum ya. Gerçekten şokum. Ama okulun bahçesinde, sokakta. Bizim Bağcılar çok boştu, arazi vardı. Sokakta çok oynardık. Anladın mı? Halı sahada. Amatör ligde, bal liginde yapılmayacak bireysel hatalar. Bu seviye kaldırmaz. Ben sana maç önü dedim. Galatasaray